Merhaba sevgili canlar.
Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün ilişkisi olan olmayan herkes için genel bir tarot açılımı yapacağız arkadaşlar. Tek destelik bir açılım olacak bu. Aklınızdaki kişi için şu an duygu ve düşüncelerine yönelik bir açılım yapacağız beraber. Evet arkadaşlar, kolektifin hayrına niyet ederek kartlarımızı sizden önce biz de karıştırmıştık. Şimdi beraber dilerseniz bakalım. Hayatınızda olan ya da olmayan, platonik olarak aşık olabilirsiniz bu kişiye, görüşmüyor olabilirsiniz, iletişiminiz olmayabilir ya da hayatınızdadır ama bir şeyleri bilmek istiyorsunuzdur. Bakalım bu konuyla ilgili kartlarımız bize neler söyleyecek arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi ne durumda bir soralım bakalım. Şu an ne yapıyor? Ne durumdaymış? Bir öğrenelim. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi şu an ne durumda diye sorduk. Şu anda duygusal bir kadından, tanıdığı olabilir, ailesi olabilir ya da siz olabilirsiniz. Eğer iletişim halindeyseniz, ilişki durumunuz varsa eğer sizin, bu konuyla alakalı ona destek oluyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi iletişimi olmayanlar için ise, ayrı olanlar için ise duygusal bir kadından, tanıdığı olabilir, ailesinden biri olabilir. O konuda birinden destek görüyor olabilir, maddi açıdan olabilir bu. Bu arada eline beklediği bir para geliyor arkadaşlar yolda. Beklenen bir para onun eline ulaşıyor. Bu bir miras konusu da olabilir. Miras konuları da gündeme gelebilir. Ya da gerçekten hani uzun süredir beklediği bir para eline ulaşıyor olabilir. Sizinle eğer bir ilişkiniz varsa, beraber bir ilişkiniz varsa sizinle bu aralar görüşmek, konuşmak, bir arada olmak istiyor olabilir. İlişkisi olmayan arkadaşlar için de bu kişi şu an iş ortamında yeni bir ortaklık, yeni bir ortaklığa adım atmak üzere olabilir arkadaşlar. Ve şu an itibarını kaybetmek istemiyor. Koruduğu itibarı ona böyle güven veriyor arkadaşlar. Onun için de koruduğu itibarını kaybetmek istemediği bir dönemde, hatta itibarının yükselişe geçtiği bir dönemde arkadaşlar. Peki o zaman hayatıyla ilgili planları nelermiş? Hayatıyla ilgili bir planı var mı? Bunlar varsa eğer nelerdir? Söylesin bakalım aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, hayatıyla ilgili planlarını sorduğumuzda da kartlarımız bize şunları söylüyor. Kafasında çok fazla şey var ve şu an onlara çok fazla kafa yoruyor. Yani çok fazla hayata geçirmek istediği çok fazla şey var daha doğrusu.
Ve bunların hani hepsi böyle hissettikleri, hayata geçirmek istediği şeyler arkadaşlar. Eğer ki diyor hani benim şansım açık olursa, şansım yolunda giderse, kaderimde de bir engel olmazsa diyor, ben bu hayallerimin hepsini gerçekleştirmek istiyorum diyor. Ama şu an kafasında ne olduğunu bize tabii ki açıklamadı. Bunu da bakalım ilerleyen sorularda öğrenelim. Peki o zaman şimdi şunu soralım. Hayatıyla ilgili planlarını sorduk. Peki bu planlarda siz var mısınız arkadaşlar ileriye dönük aşama için? Acaba kafasında hayatıyla ilgili sizinle bir planı var mı? Varsa nelermiş bir bakalım. Diyor ki benim şu an beklediğim bir haber var. Ve ben o habere göre hareket edeceğim. Şu anda adım atamıyorum bazı şeyler için. Evet hani seninle ilgili düşüncelerim var. Ama eğer korktuğum şeyler benim başıma gelirse biz seninle çok çatışırız diyor. Ben zaten seninle kavga etmekten çok kaçınıyorum. Bu yüzden de seninle ilgili planlarımı sana şu anda söylememe taraftarıyım diyor arkadaşlar. Evet yani hani sizinle ilgili planları var ama bir haber bekliyor. Bir yerden bir haber bekliyor. Ve eğer o haber de ona gelirse o şekilde sizinle bu hayatıyla ilgili yani sizinle var olan planlarını da size söylemek istiyor arkadaşlar. Peki o zaman şunu soralım. Siz onun için ne ifade ediyorsunuz? Evet arkadaşlar, hayatınızda olabilir ya da olmayabilir o insan. Bakalım. Siz onun için ne ifade ediyormuşsunuz? Oo, çok güzel bir kart geldi en başta. <laughs> Evet. Arkadaşlar siz onun için ruh eşisiniz. Ruh ikizisiniz. Aşıklar kartını gösterdi bize. Diyor ki ben onunla bir elmanın iki yarısıyım. Birbirimizi her konuda tamamlıyoruz. Çok iyi anlaşıyoruz. Uyum içinde bir arada oluyoruz. Eğer görüşmediğiniz, iletişiminiz olmayan bir kişi için bakıyorsanız arkadaşlar şu an bu videoyu bu şekilde izliyorsanız da hayatınızda yoksa o insan sizin arkanızdan iyileşmek istediğini söylüyor. Evet diyor, yani biz onunla bir aradaydık, ruh eşiydik. O benim her şeyimdi ve ben şu an iyileşme aşamasındayım. Ben onu tekrar hayatımda geri istiyorum diyor sizin için. Sizden gidemediğini de söylüyor arkadaşlar. Belki ilişkinize üçüncü kişiler de dahil olmuş olabilir. Aile baskısı olabilir, arkadaş çevresi olabilir. Artık hani bu sizin nasıl ilişkiniz nasıl ilerlediyse, nasıl sonlandıysa o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Eğer hayatında ilişkisi olan arkadaşlarım için de şöyle bir açıklama yapabilirim. Sizinle tamamlandığını, sizinle bir Elmanın iki yarısı olduğunu az önce de dediğim gibi söylüyor. Sizinle çok iyi hissettiğini, sizin ona iyi geldiğinizi düşünüyor. Ve sadece hani diyor ki bu ilişkimize üçüncü kişileri sokmayalım. Çünkü sen benim için çok değerlisin. Ben seninle tamamlanıyorum diyor arkadaşlar. Size de bu şekilde ifade ettiğini söyledi. Pekala, o zaman şunu soralım. Benim dışımda değer verdiğin kimler var? Ya da birileri var mı? Benim dışımda birilerine değer veriyor musun? Bu kişiler kimler? Bir öğrenelim. Bakalım. Senin dışında ben kimseye değer vermiyorum ki diyor. Yani aile büyüklerim dışında ben hayatımda kimseye değer vermiyorum diyor. Sadece ailem ve sen varsın diyor. Ayrılmış olan arkadaşlarım size şu açıklamayı yapabilirim. Sizin için çok sorgulamış kendini, çok muhakeme yapmış. Sizi gözünden sakındığı konu olabilir. Bazen paranoya gibi davrandığı konular olabilir sizin hakkınızda. Yani sizin üstünüze çok gelmiş olabilir, sizi çok sıkmış olabilir bazı konularda. Bir şeyleri savunduğunu size söylemiştir. Ama bunun için diyor ki artık ben adaletli davranıyorum. Ben artık tarafsızım. Ben ikimiz açısından da artık olayları değerlendiriyorum. Benim bir şeylere bakış açım değişti. Ve ben kadersel olaylara inanıyorum. Evet, biliyorum ki kader bizi tekrar bir araya getirecek ve ben seninle yine o eski şen şakrak çocuk ruhlu halimize döneceğim. Çünkü ben geçmişime bağlıyım diyor arkadaşlar. İlişkisi olan arkadaşlarım için de şu açıklama yapabilirim. Arkadaşlar, sizden başka değer verdiği kimseler şu an yok. Sizin için de yok. Çünkü diyor ki ben sadece sana aidim. Ben sadece seni çok seviyorum. Seni çok sahipleniyorum. Evet, bazen bu can sıkıcı olabilir. Seni çok sahiplenişim sana kötü gelebilir ama ben seni her koşulda arkanı da desteklerim. Hani arkanı kollarım. Her konuda, her koşulda ben senin yanında olurum. Çünkü ben adaletli bir insanım diyor. Seninle çocuklar gibi şenim. Ben seninle çocuklar gibi mutluyum. Ben seninle tekrar çocuk oluyorum diyor. Ve diyor ki sen benim kaderimsin. Ben senden başka kimseye bu kadar değer vermedim hayatımda, veremem diyor. Evet. Peki arkadaşlar, belki merak ettiğiniz bir sırrı vardır. Beraber soralım mı? Hadi bakalım soralım. Aklınızdaki kişinin bilmediğiniz sırları var mı? Bakalım varsa neler? Neymiş?
Arkadaşlar, aklınızdaki kişinin çok meraklı bir insan olduğunu size söyleyebilirim. Bazı konularda takıntılı olabilir. Bazı konularda bağımlılığı olabilir. Bu sigara olabilir, alkol olabilir ya da sevgi anlamında, aşk anlamında size çok takıntılı bir insan olabilir. Sizi sürekli sıkan, böyle yani sizi böyle çok rahat bırakmayan bir insan olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Fakat diyor ki evet hani ben seni çok sıkıyorum, bunun da farkındayım, ben seni takip ediyorum, gece gündüz sana bakıyorum. İster ayrılmış olun, ister birlikte olun o kişiyle. Sizin için bunları söylüyor en başında. Sonra da diyor ki aslında ben seninle bir araya geldiğimde çok mutluyum ve ben seninle ileriye dönük ciddi adımlar atıyorum, düşünüyorum, istiyorum. Ben seni hayatım boyunca hep yanımda ol istiyorum ve ben senin de yanındayım zaten diyor. Onun için de senden sakladığım tek bir konu var. O da sana olan takıntım diyor arkadaşlar. Yani sizinle ilgili eğer ki bir ilişkiniz varsa bu insanla, bu kişiyle beraberseniz ilişkinizde size olan takıntıları olabilir. Ama bunu size ya gösteriyordur ya göstermiyordur ya siz bunun farkındasınızdır. Tek sakladığı konu takıntıların olması arkadaşlar. Tek sırrı bu yani. İster beraber olun bu kişiyle, ister olmayın. Aynı şekilde sadece takıntıları olduğunu söyledi bize. Pekala, evet, sormak istediklerimiz bu kadar olsun. Gelelim aklınızdaki kişinin size aslında söylemek istediklerine. Bakalım aklınızdaki kişi sizin için ne söylüyormuş arkadaşlar? Ne hissediyormuş ya da. Aşk tahminle ve planla gelmiyor. Biz birbirimizin hiçbir şeyi olamayacaktık ama birden her şeyi olduk diyor arkadaşlar. Evet, güzel söyledin. Bakalım bir tane daha söyle. Seni her koşulda severim ben dedi. Daha ne desin? Evet arkadaşlar, aldım, kabul ettim. Kolektifin hayrına niyet ettik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.